Moving down the line. Long ago I left my love behind. Hey, moving down the track. Got to get my baby back.
Daha hızlı ödeme yapabildiğinde hayat daha kolay. Visa PayWave. Ödemenin en hızlı yolu. Hayatın akışı için Visa.
Türkiye'nin en iyi dokuz malzemeli pizzası. Extravaganza gel gel gel.
Buyurun, Extravaganza.
Domino's otuz dakikada lezzet kapında. Geciktiyse anında bedava.
Hoca da Domino's gibi on numara malzeme kullanmıyor. Yaşamınızın ayrılmaz parçası Casper Nirvana. Casper, Türkiye'nin prestiji.
Şimdi üç G hızını yakalama zamanı. Turkcell'lileri üç G teknolojisiyle buluşturacak Samsung L yedi yüz, binlerce kontör, bin dakika ve bir aylık internet paketi hediyesiyle Turkcell iletişim merkezleri ve Turkcell satış noktalarında sizleri bekliyor. Üstelik sadece iki yüz altmış dokuz T L ve bonusa özel peşin fiyatına sekiz taksitle. Bu fırsatı kaçırmayın. Sizin de üç G ile bir cep telefonunuz olsun.
Finans emekliliğe ne kadar erken gelirseniz birikiminiz o kadar değerlenir. Siz de böylece rahat bir emeklilik geçirirsiniz. Sakın geç kalmayın, finans emekliliğe hemen gelin. Dividend Extra. Nefesini yeniler. Hanım ellerden yepyeni bir kurabiye daha. Bol çikolata parçalı.
Tam da benim yaptığım gibi. Aferin evlatçım.
<laughs> Kocaman kurabiyem.
Ah, biraz daha büyüse.
Tamam tamam.
Ha?
İşte hanım eller kurabiyem. Anne eli değmiş gibi çikolata ve sevgi dolu kocaman kurabiye.
Üstelik bütün fındıklısı da var. Duru, hangisini almak istersen. Çamlıca ayran. Yüzde yüz ayran.
Fıstık var, ülkerdim ben ah, ah bize yapın bol bol, fındık fıstık ah, ah, Bol fındık, bol fıstık. Ülker Golden Bol serisi. Yeni mi yeni? Golden çikolatayı bol bol yemeli.
Tatlı ekşi yerken veyahut da sıcak soğuk yiyecek içecek tüketirken dişlerimizde bir sızı oluyorsa diş hassasiyetimiz olabilir. Bunu tetikleyen bir takım gıdalar var tabii. Örneğin turşu, yeşil erik, hastalarının bakımlarını rahatlıkla yapabileceği ürünler sunduğu için Sensodyne'i öneriyorum. Günlük diş macunu olarak günde iki sefer kullanmalarını öneriyoruz.
Çikolatalı kremalar hep keyifle açılır. Ama böyle keyifle sürülmez. Hepsi de ısırılır. Ama bu iştahla yenmez. Her dilim sonunda biter ama böyle mutlu sonla bitmez. Nestle'den Şokella. Her dilimi öpücük garantili.
Hayat minik mucizelerle dolu. Ama gerçek mucize hep ondan gelir. Yeni Luna'yla sihirli lezzetler.
Şokella'nın içinde benzersiz Nestle çikolatası tadı var. Şokella, yüz yıllık çikolata uzmanı Nestle'den. Her dilimi öpücük garantili.
Yeni Luna'nın bir de tereyağı lezzeti var.
Efendim, siz bitmiyor ya. Hadi ya. Ee, Hoptek ekibimize çok teşekkür ediyoruz. Bu altmış dört dakikalık şovları için. Alkışlarla uğurluyoruz. Teşekkürler. Ya. Teşekkür. Hoptekçiler bir kafe Crown arası. Hem de bilmiyorum.
Cafe Crown arası.
Fındık gibi kahve. Cafe Crown fındık. Eti Negro. Yoğun kakao. Yoğun haz. Büyüyünce bir yıldız olacaksın.
Demişti babam. Benim için her zaman güzel gülümsemenin çok önemli olduğunu söyler. Ben de gülümsemenin değerine yakışanı yapıyorum.
Yeni İpala üç boyutlu beyazlık lüks, diş lekesinin çoğunu on dört günde çıkartır. Parlatıcı mikrogranüller içeren beyazlatıcı lüks formülü, büyüleyici bir beyazlık sağlar.
Gülümsemeni seviyorum.
Yeni Kana üç boyutlu beyazlık lüks. Gülüşünüz göz kamaştırıcı.
Çikolatalı Nesquik zamanı. Bu hayvanlar da nereden çıktı?
Hayvanat bahçesi oyunundan Süper. Üç hayvanat bahçesi oyunundan biri Nesquik kahvaltılık yedek paketleriyle hediye. Eğlencenin devamı internette.
Yaşamınızın ayrılmaz parçası Casper Neo. Casper, Türkiye'nin prestiji.
Sana özgeçmişini anlat dedik, sen Sarelle şöyle, Sarelle böyle yağ çekmişsin. Sarelle'de yağcılığa yer yok.
Türkiye'nin içeriği en doğal, sürülebilir kakaolu fındık ezmesi. Sarelle, doğallığın keyfini sür.